Almanya 2025 yılının Mayıs ayından itibaren kimlik ve pasaport alım işlemlerini kolaylaştıracak. Federal İçişleri Bakanlığı yeni uygulamayı hayatı daha basitleştiriyor, daha dijital hale getiriyoruz açıklamasıyla duyurdu. Hükümetin, kimlik kartları ve seyahat belgeleriyle ilgili prosedürleri için yeni kurallara dair yaptığı değişiklikle kimlik ve pasaportlar postayla ev adresine teslim edilecek. Şimdiye kadar yeni kimlik belgelerini sadece sorumlu makama gidilerek bizzat alınmak zorundaydı. Ayrıca, pasaport ve kimlik alırken verilen e-mail adresine, pasaport veya kimliğin bitmeden bitme süresini hatırlatma müsaadesi verenlere de e-mail yoluyla önceden hatırlatma yapılacak. Pasaport ve kimlik için gerekli olan dijital fotoğraf ve resimler için kağıt gerekmeyecek. İlgili devlet dairelerinde kurulacak olan fotoğraf çekim makineleri ile dijital resimler çekilecek ve imzalar da dijital olarak kaydedilecek. Fotoğraf stüdyolarında çekilecek olan resimlerin dijital olarak teslim edilme imkanı da olacak. Aynı şekilde Alman vatandaşlığına kabul edilenlerin pasaportu veya kimlik kartı başvurusu da gelecekte daha az bürokratik olacak. İkamet adresi değişiklikleri de kimlik kartlarında kimlik sahibi tarafından yapılacak ve bunun için resmi bir imza ve tarih de gerekmeyecek. Bunun için dijital etiketler oluşturulacak. Bunun ilk denemeleri Hamburg kentinde yapılmış bulunuyor.